Milli takımımız Bursa'da Hollanda karşısında serbest vuruş kullanıyoruz. Abdullah uzaktan çok sert vuruyor. Defansa çarpan top kornere gidiyor. Kluivert. Yine Hollanda atakta. Kluivert ceza sahamızda, Kluivert vuruyor. Rüştü'den dönen top tehlikeyi Alpay kornere atarak uzaklaştırıyor. Köşe vuruşunu Hollanda kullandı. Ön direkte Abdullah. Ve defansımız Abdullah'la tehlikeyi uzaklaştırdı. Milli takımımızın ard arda atakları başlıyor. Tolunay. Tugay. Tugay'dan mükemmel bir pas. Sağ kanatta İlker. İlker ceza sahasına orta. Hakan Şükür kafayı vuruyor ve top ağlara gidiyor. Gol Hakan Şükür, dakika 52. Milli takımımız Hollanda önünde 1-0 öne geçiyor. Avrupa'nın en büyük golcülerinden biri Hakan Şükür topu ağlara gönderiyor ve milli takımımız güçlü Hollanda önünde 1-0 önde. İşte Hakan'ın gol sevinci. Bursa'da tribünler ayakta. Milli takımımız Hollanda karşısında 1-0 öne geçiyor karşılaşmanın 52. dakikasında ve bu güzel golü tekrar izliyoruz. İşte İlker'in muhteşem ortası. Hakan çok güzel yükseliyor, kafayı vuruyor ve Avrupa'nın en uzun boylu kalecilerinden Van der Sar'ı mağlup ediyor. Hollanda atakta. Van Hooijdonk Alpay düşürüyor ve Manuel Diaz Vega penaltı noktasını gösteriyor. 86. dakika, yüreğimiz ağzımıza geliyor. Manuel Diaz Vega aynı zamanda Alpay'a bir de sarı kart gösteriyor. Topun başında Seedorf. Seedorf kalemizde Rüştü dikkatli. Seedorf geliyor, vuruşunu yapıyor ve topu üstten avuta gönderiyor. 86. dakika penaltı vuruşunu kaçırıyor Clarence Seedorf. İngiltere'deki Avrupa Şampiyonası'nda da Fransa karşısında penaltı vuruşunu kaçırmış ve takımının elenmesine yol açmıştı. Hollandalı taraftarlar şaşkın. Seedorf penaltıyı dışarıya gönderiyor. Milli takımımız maçı 1-0 kazanıyor Hollanda önünde ve büyük bir zafere imza atıyor.
Söylenecek bir şey yok. Çok mutluyuz galip geldiğimiz için. Türk halkına hayırlı olsun. Mükemmel bir sonuç. Çok mutluyuz. Hakan, Hakan. Tayfun.
Çok mutluyuz, kazandık.
Çok mutluyum tabii ki tabii. Bundan sonrası daha önemli. İş burada bitmiyor. Belçika maçımız var. Ben bir vefa borcu olarak bunu Bursaspor seyircilerine armağan ediyorum. Çok spekülasyon yapıldı haklarında. Haksız bir şekilde. 2 sene burada oynadım. Hepsine candan teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.
Hakan, golü attığında kalbin, duyguların nasıldı?
Duygularım, ben sahaya çıkarken tabii ki Türk milletini düşünerek çıkıyoruz. Belki çoğu gece uyumadık. Çok haksız eleştiriler almıştım bundan önce milli takımda. Ama arkadaşlarımın desteğiyle sağ olsunlar. Bir de Bursasporlu taraftarlara bir şey söylemek istiyorum. Onlara vefa borcumu ödedim. Mahcuptum. Çok seviyorum.